Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Color Blok oynuyoruz. Siyah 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 siyah. Buldum buldum buldum. Roblox'ta. Koymaya burada burada burada. Arabama binerim, herkesi gezdiririm. Buraya da binerim, binerim. Nın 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 nın, gel turuncu. Koyma abi. Burada. Ne yapıyor? Ana. Derdine derman. Derdine dermana baksanıza. Derdine derman 66. 66 7. 667. Turuncu. Aa! Ama bana ne ya? Bana ne? Ben hiç şey yok. Üf. Bacaklarıma ne olmuş benim? Avatarımı göstermem ha sakın. Asla göstermem. Asla göster. Nerede? Ana burada şey olacaktı. Hani? Bunu neden? Aha. Hepsi kız ama. Asla kino, asla. Balon. Balon, balon, balon. Balon. Balon, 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 balon. Uçuyor. Hadi uçuk. Kimse düşmedi. Aa, düştü. Mavi, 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 mavi burada. Ana zıplama şeyi yok. Zıplayamıyoruz. Ana. Sesimi değiştirdim bu arada. Farkında değil misin? Şuraya mı geçsem? Mor mor mor. Şuraya geç. Buraya geçsem. Turuncu, turuncu, turuncu.
Nasıl ya? Donun nerede abicim? Abicim donun nerede? Donun yok. Uy. Bu avatarı yapabilirim aslında. Bu avatarı da yapabilirim. Ondan sonra bu avatarı da yapabilirim. Bu avatarı yapamam. Ay yaparım. Baksana buradaki tüm avatarları yaparım. Derdine derman. Derdine derman 666. Fan. Fan fan. Derdine derman. Fan modu. Koy yeşil. Geliyor lan. Oğlum bunları içebiliriz. İçindeyim. Bu da ne diyor? Bu da ne diyor? Hani magenta. Magenta yok. Ay. Zıplamasaydım geçemiyordum. Açık kırmızı. Dibindeyim hemen. Uy. Kireç, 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 kireç. Bu da buna geçeceğim. Buna da geçeyim. Pem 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 pem. Pembe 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 pem pem. Pembe pembe. Mavi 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 mavi. Asakina. Hop. Turuncu galiba bunu alacağım. Turuncu gel turuncu. Asakina. Yeşil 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 buldum. Lan. Yeşil. Abi ne yapıyor? Ne oluyor lan? Bu ne? Amca Dave. Bu ne lan? Ana ben bunu bilmiyordum. Yuh. Yuh ama. Kala bak, kala bak, kala bak. Kala bak.
Aa, hangisi? Tekrar mı oy yapılacak? Anlamadım ben, farklı yapıldı. Uçan oy. Kırmızı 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 kırmızı. Arabada kayıyoruz ya. Çok saçma. Sarı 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 sarı. Sap sarı. Asakira. Sarı gel sarı. Sap sarı. Sap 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 sarı. Aa. Vallahi şeyini yapmış. <laughs> Yok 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 bu da. Ay, ay nasıl oldum ben? Ama bana ne ya? Aa, bu ne? Cat olacağım. Olamıyorum. Kazanan Damla Güler. Damla. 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 Dama dam dam damla. Damla damla cam dam damla. Bulut bulut. Baba ya bu. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Oy. Nereye geldim ben? Mo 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 yok. Mo yok. Orada orada. Uyu. Atladım. Pem pem pembe pem pembe. Düşeceğiz. Yok düşmeyeceğiz. Mustafa. Mustafa mı? Açık kırmızı bu da. Bu. Bu. Diamond, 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 diamond. Kahverengi. Bu da var. Bu da var. Siyah, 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 siyah. Siyah, siyah. Mustafa. Mor, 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 mor. Oh, Mustafa derine derme. Bak derine derme ya da Güler kazanacak. Ben de kazanabilirim ama inşallah. Kırmızı, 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 kırmızı. Atalım. Hadi iki kişi kaldık. Mor, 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 mor yok. Nerede bu? 42. 42. Lan. Param nerede yazıyor? Buraya baksan yok. Buraya baksan yok. Alta baksan hiç yok.
Buraya baksan asla yok. Ne yapıyorsun kardeş? Seni ezeyim mi? Bu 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 bu. Yok. O olacak, olacak, o olacak. O olacak. İzlemedim. Siyah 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 siyah. Vizyon vizyon vizyon. Ama su olmasını ben hiç sevmedim. Açık açık açık. Bunu bu açık kırmızı. Nereye gidiyor? Beyaz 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 beyaz. İlk gördüğüm beyaz attı. Öyle ben onun yerine üstüne gideyim yapma. Aa, hemen üstündeyim. Bu yeşil. Bu. Bu mu? Aynen bu. Teke teke tek kalabiliyorum. Ana. Oh. Pep pep. Mustafa. Mustafa ha. Ya derde derman Spiderman da derde derman Spiderman. Derdine derman Spiderman da derdine derman. Neyse hadi. Bir mod daha oynayalım. Bir mod daha oynayalım. Sonra videoyu bitirelim. Tamam hadi son olsun, sonra videoyu bitirelim. Ay modu mu nasıl? Mavi. En az o yalan şey mi açılıyor? Ana zıplama yok lan. Mor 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 mor. Nerede mor? Mor yok. Oh burada. Nerede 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 nerede? Nerede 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 burada? Nerede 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 burada? Mustafa ne yapıyor? Bak hadi. Derdine derman. Arının üstünde yürüyor ya. Deli. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.